Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte red dead redemption 2'nin 22. bölümüne karşınızdayım. Evet arkadaşlar, şimdi son oyunda burada kalmışız. Arthur da atının üzerinde bekliyormuş. Şimdi 145 dolarlık bounty'miz mi var? Javier mi? Biz herhalde şeydeyiz değil mi? Şu yerimizdeyiz. Ama 145 dolarlık bounty biz ne yapmıştık lan? Ha, polislerle bir olayımız olmuştu geçen bölümde. O yüzden 145 dolarlık bounty'miz var. En son Jack'i geri almıştık. Bakalım. Kampta herhalde görevlerimiz var bizim. Hosea var ve de Maribeth'in görevi var. Maribeth'e gidelim öyleyse. Zaten yakında görevler ama atla buraya giremiyorduk değil mi? İn. Kampın zaten erzakları falan hiç yok. Ama şu göreve bir gidelim. Maribeth nerede? Orada Seydi var. Maribeth de şuradaki herhalde. Şu sanırsam.
Hello, Mary Beth.
Oh, how are you, Arthur?
Fine.
Nasılsın Arthur diyor.
How are you?
İyi. Sen?
Well, I'm well, I think.
Ben sanırsam.
It's been quite a run we've had, but we're still alive.
Ha, hala yaşıyoruz diyor en sonunda.
So, no regrets?
Regrets for what?
Oh, for joining this band of maniacs.
Ha, şu manyakların grubuna katılma konusunda.
If you're a girl without means in this world, life is very scary.
Çünkü hayat çok korkutucu diyor.
You boys cared for me before no one cared for me. Well, life weren't very nice, Arthur.
Siz bana sahip çıktınız diyor. Bana kimse sahip çıkmazken.
Not after Mama got typhoid, and that was a long time ago.
Ha, bunun annesi
Sure.
What about you?
hastalığa falan mı yakalanmış? Peki ya sen?
I heard you ran into that Mary girl.
Ha, şu Mary ile bir olayınızın olduğunu duymuştum, evet.
Yep.
And?
Ve
Got me thinking how that all ended.
her şeyin nasıl sonlandığını düşünmeme sebep
Long time ago now.
What happened?
oluyor diyor. Çok uzun zaman önceydi. Ne oldu?
Well, she didn't love me enough, I guess. But I wouldn't change.
Beni sanırsam yeterince sevmedi. Değiştiremedim.
Well, she was a fool then, Arthur.
Öyleyse aptalmış.
Well, she put a lot of good years in on an outlaw. She definitely was a fool.
Ha, bir kaçakçıyla fazla bile dayandı diyor.
In these books, life seems so simple, but in reality, I can't make head nor tail of it.
Çok basit gözüküyor ama gerçekte öyle değil mi diyor.
Mr. Morgan! Mr. Morgan, we have a problem. A real problem.
Bir sorunumuz var diyor.
It's Tilly.
Gerçek bir sorun.
What?
She's been taken by them Foreman brothers she used to run with.
Tilly mi? Ne? Alındı mı diyor.
Come along!
The Foreman brothers, what are they doing here?
Well, I don't know what they've been doing here, but I can tell you what they're going to be doing here.
Foreman Brothers kim ya? Ne yaptıklarını bilmiyorum burada.
Dying.
Sure.
Ama ne olacaklarını biliyorum.
We need more guns?
You and I can handle this, Arthur.
Ölecekler. Daha fazla silah falan lazım olmaz mı? Hayır, ben halledebilirim diyor.
Where are we heading?
Nereye gidiyoruz?
I'll tell you on the way. Just get going.
Sana yolda anlatırım. Sadece gidelim. Tilly'yi kaçırmışlar. Tilly şu şeydi, siyahi olandı değil mi?
All right, head for Rhodes, and quick.
Rhodes'a gidelim diyor
Even Rhodes?
No, she's at a place called Radley's house, just west of there.
hızlıca. Rhodes'ta mı? Hayır. Radley House denen bir yerde. Burasının batısında.
How do you know?
When we first got here, she told me she was worried that our camp was near a safe house that gang she ran with used from time to time.
Nereden biliyorsun? Ha, kampımız konusunda endişeli olduğunu söylemişti falan diyor.
And you told Dutch?
No, she spoke to me in confidence.
Ve sen de açıkça söyledin mi? Hayır.
I suppose I didn't think it would be a problem.
Ha, emin konuştu kendinden diyor ama
And now it is.
Oh, yes.
ben de bir şey olmaz diye düşündüm diyor.
What do they want with her anyway? I think I saw one of the foremans hassling her and Valentine.
Yes, they probably followed us down here.
Ha, bizi buraya kadar takip etmişler diyor.
You don't know what happened?
Valentine'de de ona sarkan tipler görülmüştü.
She killed one of them for good reason, but clearly they don't see it that way.
Onlardan birini öldürdü iyi bir sebep için.
Tilly?
Böyle olacağını bilemezdik diyor.
Yes, young Tilly Jackson isn't as sweet and innocent as you might think. But like I say, she was defending herself.
He, o Tilly bizim sandığımız kadar masum değil diyor.
She fled and fell in with us right after that. I just hope we can get to her in time.
Umarım zamanda yetişebiliriz.
It's not too far.
If they've touched a single hair on that girl's head, I will eviscerate the sons of bitches.
Çok uzak değil zaten. Eğer ki o kızın bir kılına biraz zarar gelirse onları öldürürüm diyor.
See? You do care, Miss Grimshaw.
Of course I care about all of you fools.
Çünkü endişelenen şey diyor.
Anyway, talking to folks disappear.
Onu umursuyorum diyor.
Have you seen that boy Kieran since the party for Jack? Okay, I think that's the place up ahead.
Tamam, buradaki yermiş.
I think there's a guard.
I'll deal with him.
Dur. Ben hallederim dedi.
Whoa.
Orada bir adam var. Ne istiyorsunuz?
Kind sir, we're lost and in need of some help.
Kaybolduk ve yardıma ihtiyacımız var diyor.
Oh, I see that kindly face of yours, and I know that for the right inducement, a gentleman.
Yani çıkın buradan diyor. Silah alabilir miyim?
So
Hadi bye.
I said I'd deal with it. Anyway, just get in there and find
Ben hallederim söylemiştim. Neyse sadece Tilly bulalım. Tekmele.
Now!
Neredesiniz lan? Of, pompalıyı da çok iyi vuruyor ya. Başka bir oda. Ha, şuralar var. Tekmele bakayım. Tilly. Lan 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 lan. Senin ben.
coming for you.
Saklan. Oğlum. Geber geber. Üf, canımı çok fena azalttı ya. Silah neden çekmedi bu Arthur? Bir şey yok mu bende? Yok. Can doldurucu tonik falan kalmadı. Var şu detayı doldurmak şeylerden. Şunu çöz.
It's okay, Miss Tilly. Now, let's get you out of here.
Seni buradan çıkaralım.
I thought there was...
Başka adam olmasın.
Yeah, it don't matter what you thought. It's okay.
Sandığını boş ver. Şimdi iyiyiz.
Oh, come along, miss.
Thank you, both of you.
What happened?
It was Anthony Foreman.
İkinize de teşekkür ederim. Ne oldu?
He thinks he owns me.
I remember. Where is he?
He went out hunting or something.
Bana sahip olduğunu mu düşündü diyor.
They were following him, I think.
Orada dışarıda bir yerde avlanıyordu.
Well, killed those fellas there.
Ha, ben hallederim. O adamları orada öldürdük.
There they are.
Tilly, grab that gun!
Aha.
Anyone approaches, shoot 'em!
Oh, don't worry, I'll be just fine. Now catch that bastard.
Tamam. Şimdi onları yakalayın diyor. Hadi. Shotgun'dayız. Yalnız bizim atı almak yerine başka at aldık. Neredeler? O tarafta bir yerde bunlar.
You picked the wrong girl!
Neredesin lan?
Oh, you're gonna pay!
Tamam.
All of you!
Biri gitti sanırsam kaç tane vardı?
You got it. They're heading down the hill, to the water!
3 mü ne?
Oh, there they are by the shoreline.
Suya doğru gidiyorlar diyor. Oh, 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 shit.
That's it. Stay on.
Yep.
Ne oldu ya?
Stop.
<laughs> Neden mi durduk? Düştük ya lan.
Oh, hurry. We're going to lose them.
Onları kaybedeceğiz diyor. Ha, tamam uzaklaşmamış fazla. Şu attan bir kere düşmese zaten şaşacağım ya.
Come on. We've got 'em now.
Tamam iki tane varlar.
Oh, look at these cowards.
Şu korkaklara bir bak diyor. Geberir misin?
They think they're getting away. They got another thing coming. We can't let these animals get away.
Hadi lan. Vermiyoruz zaten izin uzaklaşmalarına.
All right, I think that last one's the boss. Lasso him and we'll take him back to Tilly.
Lasso, the gang leader diyor.
Don't kill him yet. I want Tilly to have the last word on this bastard.
Ha, çetenin lideri buymuş. Onu henüz öldürme diyor. Öldürmeyeyim mi? Okey. Yakalayayım yani. Al. İp atalım. Yani Tilly'ye götüreceğiz herhalde bunu.
Don't let him get away.
Gel buraya. Lasso.
Come here.
Gel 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 gel.
That's it. Now make sure you tie him up real good.
Tamam onu iyi bağladığına emin ol diyor. Bağla bakayım.
You mad about this? I'm gonna make these nice and tight.
All right. You bring that bastard back to Tilly so we can all have a nice little chat.
Tilly'ye geri götür diyor.
I'm gonna head over there now and check she's okay.
Ve güzelce bir konuşalım diyor.
With pleasure.
Memnuniyetle. Hadi gidelim.
You won't be needing it.
Zaten fazla uzaklaşmadık şu Tilly'nin olduğu yerden de. Bunu koy bakayım ata.
Comfortable enough for you?
Hadi gidelim. Tilly acaba bunu öldürür mü yoksa bağışlar mı? Sanki orada bir şey olabilecek. Ya bir sus ya. Seni dinleyemeyeceğim. <laughs> Hiçbir fikrin yok diyor neyin içine girdiğinle ilgili.
Well, thanks for the introduction, Anthony. Is that Foreman with an E? I want the undertaker to spell it right.
Sana ne lan?
What the hell?
Kiminle at sürdün lan? Sana söylemedi mi? Bana hiçbir şey söylemedi diyor Tilly. Bu ip beni kesiyor diyor.
Don't feel so good when you're the one tied up, does it?
Ha. Bağlı olan sensin ama. Benim kuzenimi öldürdü.
Oh, don't worry, you'll be seeing him soon enough.
Ha. Endişelenme. Yakında onu sen de göreceksin. Benimle ne yapacaksınız?
I ain't sure yet.
Emin değilim.
Reckon I'll let Tilly decide what you deserve.
Sanırsam Tilly karar verecek. Vakit kaybediyorsun diyor o kız da. O bir yalancı.
Yesterday, like I said I would. You just shut your mouth now.
Vurmalıydım diyor ona.
All right. Here's your man.
İşte adam burada.
Bring him here.
Onu buraya getir peki.
Get him on the ground here. I want to get a good look at this mess.
Onu buraya at diyor. Yere.
All right, let's go.
Bunların önüne atacağız. At da geliyor. Tamam. Buraya bırakırsak herhalde. At niye geliyor?
So he's still alive then?
Hala hayatta demek ki.
I guess.
Sanırsam.
You see this girl? You leave her alone.
O kızı görüyor musun? Onu yalnız
She killed my cousin.
Your goddamn cousin had it coming, Anthony Foreman!
bırakacaksın. O benim kuzenimi öldürdü.
I don't care if she shot your daddy and cooked your mama for breakfast. She's mine. She ain't yours.
Anneni yemek olarak pişirse bile umurumda değil diyor.
You know, a friend of mine, he always says, <clears throat> revenge is a fool's game.
Eski bir arkadaşım söylerdi. İntikam bir aptal oyunudur.
Now, you want all your boys dead? She had her reasons.
Bütün arkadaşların ölsün mü istiyorsun diyor.
He was family to the Jackson.
You Foreman boys ain't no kind of family I want.
Sebepleri var onun.
Kill him, Arthur!
İstediğim gibi bir aile değilsiniz diyor Foreman
You want that?
I want him to go away and tell the remaining of his cousins and the clowns he rides with to leave me alone.
çocukları. Beni yalnız bırakmanızı istiyorum diyor.
Now, you think you can do that, Anthony?
Bunu yapabilir misin sence Anthony?
Or should I slit your throat and just save you some of the bother?
Yoksa boğazını mı keseyim?
I'll leave you alone.
Yalnız bırakacağım.
History is done.
Tamam artık tamamız diyor.
History is never done. It's your call, Arthur.
Hikaye asla bitmez diyor.
But I'd slit his throat.
Ama bana kalırsa boğazını kes diyor.
Go on.
Bağışladım.
Let's get you home.
İlk seferimde öldürmüştüm bunu.
Yeah!
Çünkü onurumuzu da düşürüyor yaptığımız şeyler oyunda. O yüzden herkesi falan öldürmek istemiyorum. Benim atım nerede peki? Bunu görevi de tamamladık. Şimdi kampa geri döneceğiz. Orada mektubumuz var. Herhalde Mary'den. At.
For Christ's sake.
Morgan.
Where's that horse got to?
Morgan nerede? Sanırsam o tarafta bıraktık onu. Benim atım nerede ya? Buralarda değil galiba. Kampa kendi kendine geri dönmüş olamaz diyor ya.
Time.
Şeyin dışında diyor. Böyle ıslık bölgesinin dışında. Orada ne oluyor lan?
Leaving me, huh? Sure. Yeah, well, leave this then!
Ne oluyor lan orada? Yok ben bulaşmayacağım. Bulaşırsak çünkü bu daha farklı bir yere de bağlanır bu işler. Lan!
What you fools up to?
Bulaşmayacaktım.
It's Mr.
Neyin peşindesiniz siz?
Black's fault. His fault, the darky white.
Onun suçu diyor.
Oh, I don't know why they call him that. Look at him.
Don't you start now.
I'll knock the color clean off you. Come on.
All right, all right.
And I'll tar you, you lily-livered...
Ne oluyor lan?
Enough!
Yeter.
Huh. You two fools look like you've just run off a chain gang.
Yeah, what of it?
Bir yerden kaçmışsınız gibi.
What are you doing?
Starving.
They got bounty posters for us all over town.
Ha, açlıktan ölüyoruz diyor. Ne yapıyorsunuz?
And we can't go into town to get supplies.
Ha, şehre giremiyoruz yiyecek almak için.
Say, mister, maybe you do us fools a favor.
Her yerde bounty posterlerimiz var.
We ain't bad guys at all.
Bize bir iyilik yapar mısın diyor.
He's okay, even for a darky.
Biz kötü adamlar değiliz.
Shut up, you pasty-faced streak of piss!
Yeah, I had up to here with you.
Enough! Do you a goddamn favor what you want.
Yeter. Yapacağım size bir iyilik. Ne istiyorsunuz?
Maybe you can go into town and take down them wanted posters of us.
O aranıyor posterlerini indirebilirsin belki bizim için.
Okay.
Tamam.
Maybe meet us back at the campfire in the woods and tell us how you did.
Ben yapmam.
Maybe bring us a little bite to eat?
Don't push your luck.
Bize yiyecek getirebilir misin diyor.
Nice fella.
Şansını zorlama.
Yeah, you love nice fellas.
Yok ya ben yapmayacaktım.
Don't you start up again. Just shut up.
Ya illa ki yapmam mı gerekmiyor.
You shut up!
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. <laughs> Uğraşmam bu göreve, yanlışlıkla girdim. Zaten orada ne olduğuna bakmak için. Atım herhalde benim kampta kaldı ya. Bir bakayım. O kampa kadar gitmiş olabilir mi? Evet. Çüş ama oraya kadar yürüyeceğim mi ben? Arthur'un atı. Oh shit.
And?
At mat yok mu burada çalabileceğim? Vardır belki. Bir at verin bana. Bir at çalayım ben. Geri getireceğimi zannetmiyorum ama ben hadi. Ben gidiyorum. Her kimin atıysa bu. Oba, onurum düştü zaten. Aranıyorum şu an. Aranıyor diyor da. Oğlum şuradan bir çık. Wanted bölgesinden. Oğlum at çalmayacaktım da benim atım çok uzaktaymış ama. Onurum düştü ama neyse. Bunu artık başka bir görevle falan yükseltiriz. Wanted'dan çıkacağız zaten biraz sonra. Kampa doğru ilerleyeyim ben.
Yeah.
At nasıl oraya gitti bu arada hiçbir fikrim yok. Wanted'dan çıktık şu an. Kampa zaten yakınız. Evet geldik. Bunu bırak. Bu atı geri götürsem herhalde sıkıntı çıkacak. Rhodes'a. Rhodes'tu herhalde orası ama tam emin değilim. Şimdi Hosea'nın görevi var, ona gideceğim. Benim atım nasıl kampa geri döndü ama neyse. Burada bir şey var, mektup var. Ona baksam aslında önce iyi olabilir. O yan görev miydi acaba Mary'nin görevleri ya? Galiba öyleler.
How have you been, Arthur?
Okay. You seem well, Reverend.
Yes.
İyi görünüyorsun Reverend.
Well, maybe. I've been okay before, but then I make a fool of myself again.
Belki daha önce daha iyiydim ama kendimi yeniden bir aptal yaptım.
So do I.
I went into town.
Şehre gittim diyor.
So did I.
Kasabaya. Ben de yaptım.
If I was still a religious man, I'd say there are too many Catholics there, but I've given up on all that.
Çok Katolikler vardı orada ama
Huh. Me too, Reverend.
vazgeçtim diyor.
I met a monk there. Kindly fellow, took me back to my days in college.
Is there any purpose to this conversation, Reverend?
Çok konuşuyorsun ama sen. Bu konuşma bir yere varacak mı?
Not really.
Pek sayılmaz.
He said the strangest things about all manner of bad things happening in town.
O şehirde kötü şeyler oluyormuş diyor.
Bad things happening in a city. Who would have thought it possible?
Well, maybe if you're there, you could have a chat with him.
Kim düşündürüyor bundan gerçek olacağını peki?
He's hanging about outside the marketplace collecting alms for the poor.
Sounds thrilling.
Kasabada kötü şeyler oluyormuş diyor. Ne yapayım? Şimdi o mektup nerede acaba? Şeyin içerisinde galiba. Burada arkadan girebiliyor muyum ben buraya peki? Sanırsam hayır. Ön taraftan girip bir bakalım. Orada mektup var. O büyük ihtimalle Mary'den gelen bir mektup. Şuradan da girebilirim herhalde değil mi? Reverend. Çekil.
Now watch yourself, Reverend.
Burada yok. Üst katta. Tamam, bizim yerimiz üst katta. Üst kata geri çıkalım. Hep burasını karıştırıyorum. Burası Hosea'nın yeriydi. Burada merdivenler. Şuradan çıkalım bir üst kata. Abigail. Çekilir misin?
Sorry, you all right?
Abigail. Heh. Şimdi neredeydi Arthur'un odası? Sanırsam buradan girince miydi? Yok, burası değil. Neresiydi Arthur'un odası ya? Ha, şurası. Şuradan gireceğiz. Bakalım şu mektup. İncele bakayım.
My dear Arthur, I hope this letter finds you well.
Evet, Mary.
I wanted to thank you for your help with Jamie, but I understand that Jamie's thinking about going.
Sana umarım bu mektup iyi ulaşır diyor. Jamie'ye yardım hakkında konuşmak istiyorum.
Really grateful.
Jamie üniversiteye geri dönmek hakkında
Oh, Arthur, I have made such a mess of my life, time and again.
düşünceleri var diyor. Ne olursa olsun onun hayatını kurtardığına inanacağım diyor.
I want to be. Why couldn't you change and be a man and put down your judgment?
Minnettarız sana diyor. Hayatımı çok karmaşık hale getirdim.
Life is very confusing. Need your help.
Olmak istediğim kadın olamadım diyor. Peki sen niye değiştirmiyorsun hayatını diyor.
Oh, Arthur, I know it is wrong to ask. Once had together.
Hayat çok karmaşık ve ben kendimin çok iyi olmadığını görüyorum bu konuda diyor.
I am ashamed to.
Korkarım ki kendimizi daha büyük bir yıkımın içinde bulduk diyor. Benim hatam değil ama yardımına ihtiyacım var. Bir otelde kalıyorum. Saint Denis'te. Sana bunu sormak yanlış ama sorabileceğim başka kimse yok diyor. Sana yalvarıyorum, utanıyorum falan diyor. Yine Mary bizden bir şey isteyecek. Şu Saint Denis'te bir otelde kalıyormuş. Yan görev o. Mary'ninki yan görev. Görev miydi acaba bunun ilk yaptığımız görevi hiç hatırlamıyorum ama. Ben Hosea'nın görevine gitsem aslında çok daha iyi olacak gibi. Hosea'nın görevinin aslında uzun olmaz ihtimal de var şu an. Hosea'nın görevi de zaten yakında ama Mary şu anda harbiden Saint Denis'te mi ya? Bir bakayım. Saint Denis şurada. Şurada Mary. Bu kimin görevi? Brother Durkins. Bu kim lan? Mary'e istersek gidebiliriz. Ne yazıyor burada? Mary'nin seninle konuşmaya ihtiyacı var. Ya bu görevi ben hatırlıyorum. Fatherhood and Other Dreams diyor. Bu Mary'nin ikinci görevi olacak aslında gidersek. İlki de herhalde yan görevde ama neden yapmışım bilmiyorum. Ben o zaman da herhalde yan görevleri de yapmayı düşünüyordum oyunda serisinde ama şu anda yan görevleri yapmak istemiyorum. O yüzden bu görevi yapar mıyım bilmiyorum. Ne olduğunu hatırlıyorum. Babasıyla ilgili bir şey zaten orada yukarıda da yazıyor. Mary'nin babasıyla ilgili bir görev olacaktı bu. Ama gider miyim gitmez miyim bilmiyorum. Belki giderim. Hosea'nın da seninle konuşmaya ihtiyacı vardı. Ha, bu görev bayağı uzun gider. Bu şeye gidecektik. Bu Angelo Bronte ile, tamam, onun vereceği bir parti olacaktı. Zaten bunlar takım elbise falan giymişler bu şeyde. Oradan anlaşılıyor. Bunu sonraki bölümde yaparız çünkü çok uzun gidecek eğer ki yaparsak. Mary'nin görevine de belki sonraki bölümde gidebilirim. Şu diğer Hosea'nın görevini de yaptıktan sonra, ama bu bölümlük bu kadar yeterli. Burada sonuna gelelim arkadaşlar. Videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize yakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.